Sevgili gençler, Sosyal Dershanem kanalından yeniden merhaba. Derslerimiz devam ediyor. Atatürk İnkılaplarındayız ve bu dersimizde de hukuk alanındaki yenilikleri göreceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Arkadaşlar önce hukukun bir tanımını yapalım. Hukuk insanların birbirleriyle ve devletle olan ilişkilerini düzenleyen kurallar bütünüdür. Şöyle de diyebiliriz. Aslında hukuk hak kavramının çoğuludur. Yani insanların hem birbiriyle hem de devletle olan ilişkilerini düzenleyen kavramlar bütününe, kurallar bütününe hukuk demekteyiz. Tabii değişen şartlara göre de hukuk kuralları değişebilir zaman içerisinde. Toplumsal düzen için, adalet için ve huzurun sağlanması için de vatandaşların yasalara, hukuk kurallarına uyması gerekir. Eğer yasalara, hukuk kurallarına uyulmazsa toplum içerisinde huzursuzluk baş gösterir. Evet, dikkat ederseniz az önce değişen şartlara göre hukuk kuralları da değişebilir dedik. Hatırlarsınız önceki sınıflardan Osmanlı'da sevgili arkadaşlar hukuk kuralları örfi ve şer'i olarak ikiye ayrılıyordu. Tanzimat'la birlikte de hukuk alanında batılılaşma çalışmaları başladı. Yani hem örfi hem şer'i hem de modern hukuk kuralları Osmanlı'da işletiliyordu. Ancak Osmanlı'da hukuk alanında birlik söz konusu değildi. Yani mahkemeler farklı farklı kurallara göre, farklı farklı yasalara göre aslında karar veriyorlardı. Yani örfi kurallar, şer'i kurallar ve modern kurallar olmak üzere farklı kurallar vardı. Hukukta birlik beraberlik olmayınca da Osmanlı'da aslında bir karmaşa söz konusu oluyordu adalet alanında. Tabii ki batılılaşma çalışmalarının Tanzimat'la birlikte başladığını, Meşrutiyet döneminde de devam ettiğini söylüyoruz. Ve batılılaşma çalışmaları da arkadaşlar Cumhuriyet'le birlikte had safhaya ulaştı ve Mustafa Kemal'in yenilikleriyle birlikte de hukuk alanında birlik sağlandı ve şu anda bunları söyleyelim. Hukukta birliği sağlamak ve kanunları bütün vatandaşları kapsayacak şekilde düzenlemek için bazı çalışmalar yapıldı. Lozan Antlaşması'ndan hatırlarsınız, kapitülasyonlar kaldırıldı. Kapitülasyonların kaldırılmasıyla birlikte de yabancıların hukuki alandaki ayrıcalıklarına son verildi. Yani yabancılara ayrı kanun, aynı zamanda ülkenin vatandaşlarına ayrı kanun uygulanmayacak. Herkese aynı kanun uygulanacak. Azınlıklara ayrı kanun uygulanmayacak. Herkes kanunlar önünde eşit olacak şekilde hukukta birlik sağlandı Mustafa Kemal'in çalışmalarıyla.
Evet, Lozan Antlaşması'yla bütün azınlıklar vatandaş statüsüne alındı. Yasalar karşısında herkes eşit konuma getirildi. Herkes aynı kanunlara tabi oldu. Yani düzenlemelerle birlikte cinsiyet, ırk, din, dil, mezhep ayrılığı ortadan kalktı hukuk sisteminde. Eşitliğe dayalı laik bir hukuk sistemi oluşturulmuş oldu. Hukuk inkılabını amacına ulaştırmak için ve genç cumhuriyetin ihtiyacı doğrultusunda bazı çalışmalar yapıldı. Mesela hukuk kadroları yetiştirmek için Ankara Adliye Hukuk Mektebi 1925 yılında açıldı. İsmi daha sonra Hukuk Fakültesine dönüştürülecek olan bu okul Ankara Üniversitesi'nin de temelini oluşturdu. Evet, tekrar edelim. 1925'te Ankara Adliye Hukuk Mektebi açıldı. Burada amaç ne? Hukukçu yetiştirmek, hukuk kadrolarını yetiştirmekti ve aslında bu mektepte Ankara Üniversitesi'nin temelini oluşturmuş oldu sevgili gençler. Evet, şimdi hukuk alanında yapılan inkılapları görelim. 1921 Anayasası sevgili arkadaşlar hukuk alanında yapılan ilk yenilik denilebilir. Yani Mustafa Kemal'in yapmış olduğu ilk yenilik denilebilir. Çünkü 1921 Anayasası henüz savaş devam ederken hazırlanmış bir anayasa. Teşkilat-ı Esasiye diyoruz bu anayasamıza. Bu anayasa arkadaşlar çok özet, çok kısa ve öz bir anayasadır. 1924 Anayasası Cumhuriyet kurulduktan sonra hazırlanan anayasamızdır. Medeni Kanun kadın erkek eşitliğine dayalı ve kadınların haklarını arttıran, toplumsal hayatta kadınları da erkeklere eşit duruma getiren bir kanundur. Ceza Kanunu'nun kabulü var, Ticaret Kanunu'nun kabulü var ve Borçlar Kanunu'nun kabulü diyoruz sevgili arkadaşlar. Medeni Kanun'la başlayalım sevgili gençler. 17 Şubat 1926. Atatürk döneminde arkadaşlar hukuk alanında yapılan düzenlemelerin en önemlilerinden biri Medeni Kanun'un kabul edilmesidir. Medeni Kanun evlenme, boşanma, miras konularını ve kadınların toplumsal hayattaki yeri ile ilgili düzenlemeleri içeriyor. Yani Medeni Kanun aslında bir nevi kadınlara sosyal hayatta ve aile hayatında birçok hak veren bir kanundur diyebiliriz. Osmanlı'da medeni hayatı düzenleyen kanun hangisiydi? Ahmet Cevdet Paşa'nın hazırlamış olduğu mecelleydi. Ahmet Cevdet Paşa'nın hazırlamış olduğu mecelle aslında dini kurallara dayalı bir medeni kanundu. 1926 yılına kadar bu uygulanmaya devam edildi. Ama çağın gereklerine cevap verecek modern ve laik bir kanuna ihtiyaç vardı. Bu nedenle de 1926 yılında Medeni Kanun çıkarıldı. Arkadaşlar kadınlara boşanma hakkı verilmiş oldu.
Medeni Kanun'la. Aynı zamanda mirastan eşit pay alma ve mahkemede şahitlikte kadınla erkeğin eşitlik hakkı sağlanmış oldu. Mustafa Kemal aileye, aile hayatına, aile hukukuna büyük önem veriyordu. Türk kadınını bilimsel, ahlaksal, sosyal, ekonomik yaşamda erkeğin ortağı, arkadaşı ve yardımcısı olarak görüyordu. Bu nedenle Mustafa Kemal Türk kadınının toplumda hak ettiği yeri bulması için Medeni Kanun'la ilgili çalışmaları yapmıştı. Arkadaşlar, Medeni Kanun'la ilgili şunları da söyleyebiliriz. Mesela resmi nikah zorunluluğu getirildi. Hukukta vatandaşlar arasında din ve mezhep ayrılığı ortadan kaldırıldı. Patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurma yetkileri sona erdirildi ve Avrupa devletlerinin hukuka olan müdahalesi sona erdirilmiş oldu. Medeni Kanunu nereden örnek aldık? Hangi ülkede örnek aldık? İsviçre Medeni Kanunu'ndan örnek alarak Türk Medeni Kanunu hazırlandı. Hemen öğretici bir sorumuz var, bunu görelim. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Hukuk alanında inkılaplar yapılmasında etkili olan faktörlerden bazıları şunlardır. Kadın haklarıyla ilgili kanunların yetersiz kalması, eski hukuk sisteminin çağın gelişmeleri karşısında yetersiz kalmasıdır. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Mustafa Kemal'in hukuk alanında hangisini amaçladığını söyleyebiliriz. Çocuk haklarını korumayı denilmiş, kadın haklarını genişletmeyi, yöneticilerin haklarını genişletmeyi, modern hukuk kurallarını benimsemeyi diye şıklar verilmiş. Biz burada tamamını kapsayan D şıkkını söyleyebiliriz. Modern hukuk kurallarının benimsenmesi aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Mustafa Kemal'in amaçları doğrultusunda yapılan yeniliklerin tamamını kapsıyor diyebiliyoruz. Türk hukukçular tarafından Avrupa'daki hukuk sistemi üzerine incelemeler yapıldı ve İsviçre Medeni Kanunu örnek alındı. Niçin İsviçre Medeni Kanunu örnek alındı? Yeni ve sade olması, sorunlara pratik ve akılcı çözümler getirmesi, çağın sosyal ihtiyaçlarına cevap verebilmesi nedeniyle aynı zamanda yeni bir medeni kanun hazırlanmasının uzun süreceği şeklindeki görüşler doğrultusunda İsviçre Medeni Kanunu örnek alındı sevgili arkadaşlar. Evet, burada da detaylar verildi. Resmi nikah zorunluluğu ve tek eşle evlilik esası getirildi. Mirasta ve şahitlik konusunda kadınlar ve erkekler arasında eşitlik sağlandı. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı tanınarak toplumsal ve ekonomik alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış oldu. Evlenme işlemleri devlet denetimine alındı. Aile kurmanın nikah memuru önünde yapılması sağlandı.
Boşanma zorlaştırıldı, kadınlara da boşanma hakkı tanındı. Kanunlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsine uygulanır hale geldi. Ailenin kuruluşu ve işleyişi çağdaş kural ve kanunlara bağlandı diyebiliriz medeni kanunla ilgili. Evet, hangi ilke içinde yer alıyor? Halkçılık ve laiklik içerisinde yer alıyor. Niçin halkçılık içerisinde yer alıyor? Çünkü arkadaşlar toplumda bir eşitlik sağlanmış oluyor. Kadınlar ve erkekler arasında eşitlik sağlandığı için medeni kanunla bu yönüyle halkçılık içerisinde yer almaktadır. Dini kuralların esas alınmaması nedeniyle de medeni kanun laiklik ilkesi içerisinde de yer almaktadır diyoruz. Burada hemen bir detayı belirtelim. Sevgili gençler, Türk Medeni Kanunu kadınlara siyasi haklar vermemiştir. Sorularda karşınıza çıkarsa sakın karıştırmayın. Türk Medeni Kanunu kadınlara siyasi haklar vermemiş ancak toplumsal hayatta, aile hayatında ve iş hayatında haklar tanımıştır. Siyasi haklar için bazı düzenlemeler yapılmıştır. Bunlar nelerdir? İşte belediye seçimlerine girme hakkı, muhtarlık seçimlerine girme hakkı ve milletvekili seçme ve seçilme hakkı, bunların düzenlenmesiyle ilgili başka yenilikler ve gelişmeler vardır arkadaşlar. Mesela 1930 yılında belediye seçimlerine girme hakkı tanındı kadınlara. 1933 yılında ise muhtarlık seçimlerine girme hakkı tanındı. 1934 yılında ise milletvekili seçme ve seçme hakkı verilmiştir kadınlara. Tekrar söyleyelim, Türk Medeni Kanunu'yla verilmemiştir bu haklar. Türk kadınlarına siyasi hakların verilmesi 1930, 1933 ve 1934 yılında yapılan düzenlemelerle, kanunlarla verilmiştir sevgili arkadaşlar. Medeni kanunun kabul edilmesiyle ilgili aşağıdaki gelişmelerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz? Toplumsal eşitliği sağlamak, aile kurumunu güvence altına almak, kadınların sosyal hayata katılımını arttırmak, siyasi alanda kadın erkek eşitliğini sağlamak. Evet, az önce belirttik. Medeni kanun toplumsal alanda, aile hayatında ve sosyal hayatta, aynı zamanda ekonomik hayatta yani iş hayatında kadınlara haklar vermişti. Ama D şıkkında yer alan siyasi alanda kadın erkek eşitliğini sağlamak için bir kural veya madde içermiyordu. Siyasi alanda kadın erkek eşitliğini sağlayan haklar 1930, 1933 ve 1934 yıllarında verilmiştir sevgili arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
Yine bir sorumuz var, bunu da çözelim. Yukarıdaki sözü edilen değişikliklerin Türk aile yapısında aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Türk Medeni Kanunu'nun kabulüyle evlenmelerde her iki tarafın fikri esas alındı. Resmi nikah usulü ve tek kadınla evlilik gibi yenilikler getirildi. Boşanma hakkı kadına da tanındı. Mirasta kadın erkek eşitliği sağlandı. Evet, Türk aile yapısında hangisine neden olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, burada gelenek ve göreneklerden uzaklaşılmasına denilmiş, çağdaş ve demokratik bir yapıya kavuşmasına denilmiş, bireylerin devlete olan güveninin azalmasına, farklı fikirlerin ortaya çıkmasının engellenmesine. Arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu'yla gelenek ve göreneklerden uzaklaşılmadı. Çağdaş ve demokratik bir yapıya kavuştu aslında toplumsal hayatta kadının yeri ve bireylerin devlete olan güveninin azalması söz konusu değildir. Farklı fikirlerin ortaya çıkmasının engellenmesi de söz konusu değildir. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Türk Medeni Kanunu'yla aile yapısında daha demokratik, daha çağdaş bir yapı oluşturulmuş oldu. Evet, diğer kanunları görelim. Belediyeler Kanunu arkadaşlar Fransa'dan örnek alındı. Borçlar Kanunu İsviçre'den örnek alındı. 1926 yılında Borçlar Kanunu çıkarıldı. Ceza Kanunu arkadaşlar yine 1926 yılında çıkarıldı. İtalya'dan örnek alındı. Ticaret Kanunu da Almanya'dan örnek alındı. Ticaret Kanunu da İtalya'dan örnek alınan bazı yönler de oldu. Bu da 1926 yılında çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Deniz Ticareti Kanunu Almanya'dan örnek alındı. 1929 yılında çıkarıldı sevgili arkadaşlar. İcra ve İflas Kanunu İsviçre'den örnek alındı. 1932 yılında çıkarıldı. Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu İsviçre'den örnek alındı. Bu da 1926 yılında çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Ve bu detayları da söyledikten sonra bir sorumuz var. Bu sorumuzu çözelim. Buna göre aşağıdaki hangi alanda kadınlara bir hak verildiği söylenemez? 1926'da kabul edilen Medeni Kanun'la kadınlara mahkemelerde eşit tanıklık, boşanma, istediği meslekte çalışma gibi haklar verilmiştir. Evet, hangi alanda kadınlara hak verildiği söylenemez? Arkadaşlar az önce de belirttik. Bu konuda da kafanız karışmasın dedik sorularda karşınıza çıkarsa. Türk Medeni Kanunu kadınlara siyasal hak vermemiştir. Ekonomik alanda, toplumsal hayatta, hukuk alanında, aile hayatında haklar vermiştir. Ancak Türk Medeni Kanunu siyasal alanda hak vermiş değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Evet, konumuzu toparlayacak olursak şu şekilde özetleyebiliriz.
Osmanlı hukuk yapısı şer'i, örfi ve modern hukuk yapısını içeren aslında karmaşık, kuralların birbirinden bağımsız oluşturulduğu ve hukuk alanındaki bir karmaşa söz konusu olan bir yapıya sahipti. Ancak Mustafa Kemal teokratik bir yapıdan cumhuriyet yapısına geçen Türk toplumunu yönetim alanında tabii ki teokratik yapıdan cumhuriyet yapısına geçen Türk toplumunu modern kanunlarla, modern yasalarla tanıştırmak istiyordu. Bu nedenle de hukuk alanında yenilikler gerçekleştirmek istedi. Hukuk alanında gerçekleştirilen en büyük yeniliklerden birisi Türk Medeni Kanunu'nun 1926 yılında kabulüydü sevgili arkadaşlar. Kadınlara erkeklerle eşit haklar tanıyan Medeni Kanun kadınları toplum içerisinde daha saygın bir konuma getirmiş oldu. Bunun dışında Borçlar Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Ticaret Kanunu, Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu, Ceza Muhakemeleri Kanunu, aynı zamanda Deniz Ticareti Kanunu, İcra ve İflas Kanunu çıkarıldı. Biz şöyle diyebiliriz, Atatürk ilkeleriyle nasıl bağdaştıracağız bu yenilikleri isimleriyle söyleyelim. Türk Medeni Kanunu hem halkçılıkla hem de laiklikle bütünleştireceğiz. Hangi yönleriyle? Sevgili arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu'nda kadın ve erkeği eşit kılarak toplumsal hayatta bir düzenleme yapılmıştır. Bu nedenle bu yönüyle halkçıdır ve Türk Medeni Kanunu arkadaşlar dini kurallara göre oluşturulmadığı için de laiktir. Laiklikle ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Borçlar, ticaret kanunları ve ceza kanunları ise borç kanunu, ticaret kanunu, ceza kanunları ise laiklikle ilişkilidir. Yani modern bir yapıya kavuşturulmuştur diyebiliriz sevgili gençler. Derslerimiz devam edecek. Hukuk alanında yapılan yenilikleri gördük. İnkılap tarihi derslerimize devam edeceğiz. Hepinize derslerinizde başarılar diyorum. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.